Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Minecraft'ta düzcraft bölüm 9'da karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Minecraft'ta düzcraft'ımızda ne yapıyoruz? Hemen size açıklayayım. Arkadaşlar ben video dışı oynadım ve bu köylerin hepsini elmas yaptım. Usta yaptım yani. Şu an hepsi usta. Bakın usta elmas var. Usta. Tabi bu şey gözükmüyor. Şşş. Heh. O da usta. <coughs> Neler çıktığına inanamazsınız arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Chest'tekini en sonunda göstereceğim. Şuraya gireyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsini açtık. Ve burada gördüğünüz gibi elmas balta, elmas kılıç var. Onları aldık. Gel buraya. <coughs> Ay. Ay bunu kaşınıyor. Bir her seferde yatıyor. Dur ben bari burada yatayım. Selamünaleyküm.
Yeniden oluşum noktası ayarla.
Ne yarıyor? Bir dakika. Saati gündüz yapıyoruz. Tamam. Hemen şunu göstereyim. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Artık isim etiketlerimizi buradan alabiliriz arkadaşlar. Hayvanlarımıza takacağımız isimleri. İki tane büyük kitabı çıktı arkadaşlar bunlardan. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu göstereyim. Görüyorsunuz bunda büyülü ok. Sürat oku. Bir de arkadaşlar büyülü yağ çıktı. Onu da aldım, merak etmeyin. Şunu şuraya koşuya koyayım. 16 çubuğum kaldı. Çubuğu harcadım. Hepsi bu chest'te var arkadaşlar. Şimdi şunları alalım. Koruma var. Delme var. Bir de burada vuruş var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini kullanacağız. Şöyle evi kırarak gireyim. Evet. Alet edevat açıyoruz. İkinci kılıç şuraya, bu buraya. Çarp. Ekran kıyameti. Şu ikisini versene. Bu ikisini ben birleştirmek istiyorum. Kıyameti ve kırılmazlık. Ekran kıyameti ve kırılmazlık. Çarp ve kırılmazlık. Verdim gitti. Şimdi güç, kırılmazlık ve vuruş. Ama bunu da bastım. Koruma, delme. Yani pardon, delme bunun için değil, delme şey için değil. Alberet mi yine gibi bir şey.
Şeyde var arkadaşlar, yağmacılarda. Bunda ipeksi dokunuş var. Onu kullanmıyorum. Koruma 3'ü. Bunda koruma 1 var. Bunda atılan cisim koruması. Patlama koruması. Derin koşucu koruma 3'ünü basacağım. Ama öncelikle onarsak daha mantıklı mı olur? Evet, daha mantıklı olur. Şimdi arkadaşlar tüm zırhlarımızı çıkartalım. Şimdi lazım olanlar bu demir, bir de elmas lazım. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu arada bu roller coaster'ı geçen bölümde yaptık arkadaşlar. Birazdan onu da göstereceğim size. Çok güzel oldu. Geçen bölümde izlemeseniz gidip izleyebilirsiniz. Bu kadar yeter. 9 tane. Yeter ya. İnşallah örse olur bu. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. Kırılan eşyamız varsa tamir ederim. Tamam. Önceki bunu şöyle düzeltiyorum. Başka demirim yok. Dur, var. Küreğimiz. Küreği de var. Kışık kazmada. Şunu onar. Şunu onar. Bunu onar. Şunu da onar. Buna korumayı da bas. Yok, makas onaramıyorum. Her şeyimizi onardık. Güzel. Örtümüz de kırıldı kırılacak. Şunları geri giyelim. Demek kalsa elimizde. Şunu şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bir de bize kitap vardı da kitabı eşyaları koyalım. Şu anlık burada dursun. Tamam. Her neyse arkadaşlar, şimdi size roller coaster'ı göstereceğim. Biraz sonra isim takacağım. Hazır mıyız? Ha? Toprak, deniz. Arkadaşlar yorumlara bir şey yazar mısınız? Bu yüzden toprak ve deniz olacak isimleri. İsmi koyduktan sonra bir daha değiştirmeyi düşünmüyorum. Yani eğer aklınızda isim varsa bu bölümde hemen söyleyin. Bir dakika, bana vagon lazım. Heh, vagon burada var. Arkadaşlar şimdi size roller coaster'ı göstereceğim. Dün gece çektiğim videoda göstermiştim bunu. İkisi aynı anda yükleyeceğim için siz bunu diğerini izlerken ben bunu yüklüyor olacağım. Evet. Keşke taklalı yapabilseydim.
Suyun altından geçiyoruz. Lavın altından geçiyoruz. Oradan çıkıyoruz. Dönmeli dönmeli yerler. Çok yavaş ya. Bilseydim hepsini bunlardan değil. Hepsini bunlardan yapardım arkadaşlar. Aslında zaten hepsini onlardan yapmışım ha. Baksanıza sadece dönmeli yerlerde bunlar var. Burada var. Bak bunlar çok hızlandırıyor. Yukarı iniyoruz ve burada bitiyor. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara beğendim yazabilirsiniz. Yorumlara roller coaster yazanlara kalp atacağım. Evet. Tavuk, inek, tavuk yumurtası, mushroom inekleri, domuz, koyun. Bir dahaki bölümde arkadaşlar çiftlik yapabiliriz. Emin değilim. Ama bunları götürmesi cidden çok zor olacak. O yüzden ben iki tanesini öldüreceğim. Game mode'dan iki tane alacağım. Burada bambu var. Biraz bambu mu toplayayım? Yok. Uğraşmak istemiyorum. Bu çiçek kabuçları da ilk bölümde mi? İkinci bölümde mi toplamış? Uzamışlar ha. Bu chest'te nelerimiz var bu arada? Bakayım lazım olan bir şey. Ok lazım değil. Bunlar lazım değil. Yok sanırım bir şey lazım değil. Ha, bu lazım. Ay. Şunu alayım. Ne olur ne olmaz. Tamam ya, bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.